Merhaba arkadaşlar, Fenlab Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gaz basıncını işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. İlk önce gazlar hakkında bazı bilgiler bilmemiz gerekir. Gazlar genleşebilir. Gazlar yayılabilir. Nasıl? Mesela bir parfüm sıktığımızda onun kokusu bütün odaya yayılabiliyor. Şimdi gazlar bir de sıkıştırılabilir. Sıkıştırılabilir. Mesela katı ve sıvılar sıkıştırılamıyordu. Gazlar sıkıştırılabilir. İkincisi gazlar akışkandır. Yine sıvılar gibi akışkandır. Ve bu bilgileri öğrendikten sonra bir bakalım. Arkadaşlar burada bir şöyle kategorize etmişim. Birincisi kapalı kaplarda gaz basıncını işleyeceğiz. İkincisi yine kapalı kaptır ama pistonlu. Tamam mı? Bunların arasında fark var. Tamam. Üçüncüde de açık hava basıncını işleyeceğiz. Şimdi birincisi kapalı kaplarda gaz basıncına bir bakalım. Gaz basıncının sebebi, yani kapalı kaplardaki gaz basıncının sebebi taneciklerin hareketidir. Gaz taneciklerinin hareketidir veya titreşimidir. Hareketidir. Yani ağırlık değil. Sorularda bazen diyorlar ki kapalı kaplardaki gaz basıncının sebebi taneciklerinin ağırlıklarıdır. Hayır. O açık hava basıncında geçerlidir. O yüzden kapalı kaplardaki gazın basıncının sebebini size soruyorlarsa sizin cevabınız taneciklerinin, tamam mı, hareketidir diyeceğiz. Tanecik, şu şekilde düzeltelim. Taneciklerinin hareketidir. Ve bir kapalı kaba, bakın kapalıdır, herhangi bir sızdırma yok. Kapalı kaba eğer sen bir musluk yardımıyla içine gaz eklersen, tamam mı? Gazı ne yaparsın? Sıkıştırırsın. O halde basıncı artar. Veya kabı ısıtırsan taneciklerinin hareketi, titreşimi daha fazla olduğu için şu kabın yan taraflarında daha fazla basınç uygulayacaktır. O halde kapalı kaplarda gaz eklersen, tamam mı, bir kaba veya kapalı kaptaki gazı ısıtırsan, kabı ısıtırsan basınç artar. Gaz basıncı artar. Tamam mı? Ama içinden gaz çıkarırsan miktarını azaltmış oluyorsun. Daha rahat hareket ederler. Tamam mı? Soğutursan tanecikler birbirine yaklaşır ve şu kenarlara yapılan basınç, baskı azalır. Bu yüzden eğer ki kapalı bir kaptan gaz çıkarırsan veya kapalı bir kabı soğutursan içindeki gaz basıncı azalır. Tamam mı? Evet. Ve bu arada gazlar kabın tüm noktalarına eşit şekilde basınç uygular.
Bakın sıvıdan bir farkı işte. Ne demek hocam? Bakın varsayalım bu sıvıdır. Sıvı olsaydı A noktasındaki basınç şuradaki B noktasından büyük çıkardı derinlik arttığı için. Ama gazlarda durum böyle değil. Gazlarda bütün noktalarda A noktasının basıncı B noktasına eşittir. Burada C varsa C'ye eşittir. Hepsi tamam. Gazlarda bu kuralı unutmayın. Derinlikle bir ilişkisi yoktur gazın. Eşit basınç uyguluyor tüm noktalara gazlar diyoruz. Ve devam edelim. Şimdi dedik ki ikincisi pistonlu kaplar. Bakın pistonlu kaplarımız hareketli pistonludur bunlar. Hareket edebiliyorlar. Hareketli. Dikkat edin. Burası çok önemli. Dikkat. Şimdi eğer pistona bir kuvvet uygulanmıyorsa dışarıda, tamam mı? İçine gaz ekleme, gaz çıkarma veya kabı ısıtma, soğutma sonucundan pistonun şu piston kendiliğinden aşağı yukarı, tamam mı? Çıkıp inebiliyorsa basınç değişmez. Yani sen aldın şunun içine gaz ekledin şu şekilde, tamam. Şu kapak yani şu piston yukarı yönde çıkar. Gaz ekledin, yukarı yönde hareketli olduğu için yukarı çıktı. Kendini dengeledi mi? Dengeledi. Yani bir sıkışma olmadı. Çünkü gaz ekleme oranında bu yukarı çıkıyor. O zaman basınç değişmiyor. Isıttın. Evet, taneciklerin titreşimi artar. Aradaki mesafe artar. O artma mesafesi kadar yine bu kapak yukarı çıkacaktır bu piston. Yine kendini dengeleyecek. Gaz çıkardın. Tamam mı? Kapak aşağı inecektir. Bu piston aşağı iner, yine kendi alanını dengeler. Soğuttuğun zaman da tanecikler birbirine yaklaşacağı için yine piston aşağı inecek, kendini dengeleyecektir. Kendini dengelediği için pistonlu bir kaba bakacaksın. Dışarıdan bir kuvvet uygulanmıyorsa istersen gaz ekle, istersen ısıt, istersen içinden gaz çıkar, istersen kabı soğut. Basınç değişmez. Ama pistonlu kaba, tamam mı? Pistonuna dışarıdan bir kuvvet uygularsan, mesela ne yaptım? Elimle bu kapağı aşağı ittim. Tamam mı? Bir zorlama var bak. Sıkıştırıyorum zorla. Eğer aşağı doğru ittiysem, sıkıştırıyorsam o zaman gaz basıncı artar. Hayır, pistonu tuttum, yukarı yönde çektim. O zaman alanı genişletiyorum değil mi? Dışarıdan bir müdahale var. Veya elimle değil, üstüne bir ağırlık koyuyorlar. Ağırlıkta da aynı işlemi yapabiliyorsun. O halde eğer dışarıdan bir kuvvet uygulanıyorsa bakacaksın. Hacim azalıyorsa basınç artar. Hacim artıyorsa basınç azalır. O halde burada şunu diyebiliriz. Gaz basıncı hacimle ters orantılıdır. Ters orantılıdır. Yani hacim azalıyorsa gaz basıncı artar. Tersini alırsak hacim alan artıyorsa gaz basıncı azalır diyoruz. Aradaki farkı unutmayınız. Tamam, bu notunuzu alın. Ve devam edelim. Açık hava basıncı. Şimdi açık hava basıncı Torricelli bir cam boru almış. Tamam, 100 santimetrelik bir cam borumuz var burada. Cıvamız var, bir de kovamız var ve deniz seviyesinde bunu yapmış. Yani 100 santimetrelik bir cam boru Tamam, deneyde kullandıkları bir de cıva ve nerede yapmış? Deniz seviyesinde. Hangi sıcaklıkta? 0 santigrat derecede bu deneyi gerçekleştirmiştir. Bu deneyi yaptığı zaman Torricelli şu cam boruyu tamamen full dolduruyor. Tabi bu cam borunun bir tarafı kapalı, bir tarafı açık. Full dolduruyor. Tamamen dolduruyor. Herhangi bir içinde gaz olmaması için tamamen dolduruyor. Ve ters çevirdiği zaman kovanın içine bakın şu şekilde ters çeviriyor. Tabi doğal olarak ne olacak? Bu cıvanın bir kısmı kabın içine dökülecektir. Dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Biz neyi bekleriz? Tamamının dökülmesini beklerken Torricelli bir bakıyor şu seviyede duruyor. Bu seviyede. Tabi deneyler yapıyor, yapıyor, yine belli bir seviyede durduğunu görüyor. Tamam mı? İşte şeklini değiştiriyor, duruşunu burası gibi değiştiriyor. Şöyle geniş bir cam boru kullanıyor, şöyle şekilli bir cam boru kullanıyor. Bakıyor yine 76 santimetrede duruyor. O zaman diyor ki şunu, şurası boşluk. Boşluk ne demek? İçinde herhangi bir gaz yok. Tamam, bomboş, hiçbir şey yok. Diyor ki o zaman şu kenarlardan bir kuvvet uygulanıyor. Bir basınç uygulanıyor. Biz bunu gözle görmüyoruz ama demek ki şurada şu sıvıyı iten kuvvet ile şu cam borunun içindeki cıvanın oluşturduğu sıvı basıncı birbirine eşit olduğu için artık bu aşağı doğru inmiyor. İlkin iniyordu, neden? Çünkü şu cam borunun içindeki sıvı basıncı dışarıdaki basınçtan büyük olduğu için onu itti ve burada eşitlendi, durdu. O halde diyor bunu durduran dışarıdaki basınçtır. Buna da açık hava basıncını adını veriyor. Açık hava basıncının sebebi nedir? Hava taneciklerinin ağırlıklarıdır. Bakın kapalı kaplarda ağırlık demedik. Taneciklerinin hareketi titreşimi dedik sebebi. Ama açık hava basıncı yani atmosfer basıncının sebebi, tamam mı? Dünyada bulunan, atmosferde bulunan gazların cisimlere ağırlığından dolayı uyguladığı basınçtır. Şimdi bakın. Burada o zaman buradaki 76 santimetre açık hava basıncının değeri, 76 santimetre cıvadır diyoruz deniz seviyesinde 0 santigrat derecede. Deney cıvayla yapıldığı için cıva cinsinden bunu yazıyoruz. Tamam mıyız? Peki cam borudaki bu sıvının yüksekliği nelere bağlı değildir? Bakın cam borunun kesitine. Kesit ne demek? Kalınlık, incelik, genişlik anlamındadır. Şekline, tamam mı? Şu şekil ve duruşuna bakın bağlı değil. Bunu unutmayın lütfen. Bağlı değildir. Yani istediğin şekilde durdur, yine gelir 76 santimetrede dengelenip duracaktır. Devam ediyoruz. Peki hocam bu H yüksekliği yani cam borudaki şu sıvı seviyesi nelere bağlıdır? Kullanılan sıvının cinsine yani yoğunluğa bağlıdır.
Yoğunluk. Eğer daha yoğun, cıvadan daha yoğun bir sıvı kullansaydık, tamam mı? 76 santimetreden daha düşük bir değer çıkacaktı. Hayır, cıvadan daha az yoğun mesela su kullansaydık 76 santimetreden daha büyük bir değer çıkacaktı. O zaman yoğunluk ile şuradaki H bir ters orantı mıdır? Evet. Ortamın sıcaklığı, bakın dikkat edin. Sıcaklık artarsa değil mi? Basınç azalıyordu. Mesela sıcaklığın yüksek olduğu yerlerde hatırlayın mevsimler ve iklim ünitesinde sıcaklık artıyorsa alçak basınç diyorduk değil mi? Alçak basınç olduğu için yine H seviyesi azalacak. Basıncın azaldığı yerde şu yükseklik azalacaktır. O halde sıcaklık ile yine bu H seviyesi terstir. Ters orantı var. Deneyin yapıldığı yerin deniz seviyesine uzaklığı ne kadar yukarıya doğru çıkarırsak, tamam, aynı deneyi 76 santimetrelik olan mesafe örneğin 70'e iner. Yani açık hava basıncının azaldığı yerde yukarılara doğru açık hava basıncı azalıyor. Tamam, deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktığın sürece açık hava basıncı azalır. Açık hava basıncı azaldığı için şu mesafe, şu yükseklikte azalacaktır. Yine yükseklik artarsa H azalıyor mu? Evet. Yine bir ters orantılık var mı? Var. Peki borunun üst kısmında gaz olup olmamasına bağlıdır. Ne demek? Burası boşlukta, herhangi bir şey yok. Ama burada gaz olduğunu bir düşünün. Şu gazın da bir basıncı olacak. Bu gaz bu sıvıyı itecektir değil mi? Artık burası 76 değil. İttiği için 76'dan daha küçük bir değer çıkar. O zaman yine ne kadar gaz olursa H o kadar azalacak mı? Evet, yine bir ters var. Bakın dikkat edin, işimiz kolay. O zaman ters orantı, ters orantı, ters orantı, ters orantı bitti. Size bunları sorduğu zaman nasıl etki ettiğini soruyorsa direkt ters orantı kurup cevaplayabilirsiniz. Tamam, ama yukarıda açık hava basıncı azaldıkça H seviyesi azalır. Bir orada tek doğru orantı var, tamam mı? Ve yine şu balonları da soruyorlar. Mesela balonu şişirdiniz, tamam mı? Şu ipinden tuttunuz, dağın tepesine doğru gittiniz. Tamam mı? Bir baktınız aman Allah'ım balon şişti, hacmi arttı. Bunun sebebi ne diye sorulursa sebebi şu balona dışarıdan etki eden açık hava basıncı azaldığı için değil mi? Üstündeki baskı azalıyor. Üstündeki baskı azalınca bu daha rahat bir şekilde şişiyor. Tamam. O yüzden yukarılara doğru balonun hacmi artar. İçteki basınç azalır. Çünkü esnek yapılılarda, esnek yapılı balonlarda dışarıdaki basınç neyse balonun içindeki basınç da o. Mesela diyelim ki buradaki basınç atıyorum 76 santimetre cıvaysa. Tamam, içteki balonun basıncı da aynı. Yukarı doğru çıktın, açık hava basıncı azaldı. Bu 70 oldu. İçteki de 70 oldu. Bu 60 oldu burada. Buradaki içerideki de 60 oldu.
O halde esnek balonlarda içteki basınçla dıştaki basınç aynıdır. Burada ortam değiştiği için yukarı doğru gidiyorsun. Balonun hacmi artar, içteki gaz basıncı azalır ama her noktada yine dışarıya eşittir. Burada balonla ilgili şöyle bir uyarıda bulunayım. Mesela adam alıyor böyle şişiriyor, tamam. Bakın miktarları farklı. Tamam, burada bu balonun içindeki gaz miktarı şundan daha fazla ama ikisi aynı ortamda demiş. Soruda aynı ortamda diyorsa bu ikisinin basıncı aynıdır. Neden? Çünkü dış basınçla iç basınç eşit değil mi esnek balonlarda? Evet. İkisi aynı ortamdaysa dışarıdaki açık hava basıncı ikisinde aynıdır. O zaman içteki basınçlar da dışarıya eşit olacak. Bundan dolayı her ikisinin gaz basıncı birbirine eşittir. Aynı ortam. Burada neden eşit değil? Çünkü ortam aynı değil. Tamam mı? Devam ediyoruz. Bakın açık hava basıncı örnekleri. Sorularda yine en çok karşımıza çıkan örnekler. Bakın. Banko örnekler. Dikkat edin, mesela yumurta deneyi. Bakın. Yumurta önce soyulup buraya bırakıldığı zaman haşlanmış yumurta şu şişenin ağzından içeri girmiyor. Ama bir ateş yakıp üstüne yumurtayı bıraktığın zaman ateş söndüğü anda yumurta içeri doğru pat diye düşüyor. Neden hocam? Çünkü bu ateş buradaki oksijeni yok ediyor. Oksijen yok olduğu için basıncı azalıyor. İç basınç azalıyor. İç basınç azalınca dikkat edin, akışkanlarda hareket basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğrudur. Buradaki basınç azaldığı için yumurta basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareket edip pat diye düşecektir. Bakın bu deneyi ben öğrencilerimle yaptım. Çok eğlenceli bir deneydi. Tamam mı? Bu şekilde sizler de güvenli bir ortamda bunu deneyebilirsiniz. Tabii ki dikkatli edin, elinizi yakmadan. Şimdi bakalım ama bu deneyi denemeyin. Bu tehlikeli. Tamam, evde kesinlikle bunu denemeyin. Mesela şunu deneyebilirsiniz evde. Zaten bunu deneyebiliyorsunuz. Bunu, tamam mı? Bunu deneyebilirsiniz, yine güvenli bir ortamda deneyin bunu. Şimdi gelelim o zaman. Bu tamam. Şu anlaşıldı. İkincisi, yani burada şunu da söyleyeyim. Yumurtanın düşme sebebi nedir? Cam şişenin içindeki basıncın azalmasıdır. Yani açık hava basıncı arttı demeyin. Açık hava basıncına herhangi bir şey olmadı. Çünkü ortam aynı, açık hava basıncı aynı. Burada iç basınç azaldı diye yumurta içeri düştü. İkinci deneyimizde. Bakın burada da bir ateş yakıldığı zaman, değil mi? Yine bu ateş buradaki basıncı azaltacak. Sen üstünü kapattığın zaman iç basınç azaldığı için, yine benzer bir olay var burada. İç basınç azaldığı için dış kuvvet, yani açık hava basıncı tarafından bu damacana içe doğru büzülecektir. Yine burada iç azaldığı için böyle bir durum gerçekleşti. Dış arttığı için değil. İç azaldığı için. Ortam aynıysa genelde ya iç azalır ya da iç artar. Dışa bir şey olmaz. Şimdi gelelim buna. Şimdi burada da bir mum yakılıyor. Mum yakıldığı zaman mum yanıyor, yanıyor, yanıyor. Belli bir süre sonra sönüyor. Söndüğü anda şu kabın içindeki sıvı yukarı doğru yükseliyor. Yine sebep, çünkü şu kavanozun içindeki gaz basıncı azaldı. Oksijen Azaldığı için basınç azalıyor. Basınç azalınca hareket çoktan aza doğru, basıncın az olduğu yere doğru yukarı doğru bakın bu şekilde sıvı yükseliyor. Yine iç azaldığı için bu durum gerçekleşti. Meyve suyu içtiğimizde pipetin içindeki havayı içimize doğru çektiğimizde pipetin içinde basınç azalır. Basınç azaldığı için meyve suyu pipetten yukarı doğru çıkar. Şimdi gelelim süpürge makinesine. Süpürge makinesinde hareket ne yöne doğru? Tozlar dışarıdan içe doğru gidiyorsa, değil mi? Dışarıdan içe. O zaman süpürge makinesini çalıştırdığınızda iç basınç azalacaktır. Ve tozlar da dışarıdan içe doğru geçecek. Yine sebep iç azaldığı için. Yine en meşhur sorulardan biri. Bu meşhur soru Magdeburg küreleri. Şu iki yarım küreyi biz birleştiğimizde tekrar rahatlıkla açabiliyoruz. Ama birleştirip şu hava boşaltma vanasından havayı boşaltıp vakumladığımızda içte hiç hava kalmıyor. Ve bunları ayırmak neredeyse imkansız. Yani çok zor. Bunun da sebebini soruyorlar. Yine iç basınç azaldığı için. Çünkü açık hava basıncı çok büyük bir değere sahiptir. Ondan dolayı bunları ayırmak zor olur. Ama ne zaman ki şu pim yardımıyla tekrar içeriye birazcık hava verdiğin zaman pat diye açılır. Gelelim bu deneye. Tamam mı? Şunu da yine bir bardağa su dolduruyorsunuz. Üstünü kağıtla kapatıp ters çevirdiğinizde bu kağıdın düşmediğini görebilirsiniz. Bunun düşmeme sebebini sorduklarında demek ki şuradaki basınç değeriyle, sıvı basınç değeriyle, yani cam bardağın içindeki basınç değeriyle şu dışarıdan kağıda etki eden açık hava basıncı değeri birbirini dengelediği için kağıt düşmüyor. Tamam mı? Yani şuranın içindeki basınç burayla dengelenecek. Eğer içinde gaz artı sıvı varsa, yani yarısı dolu yarısı boşsa bardağın, gaz artı sıvının oluşturduğu basınç yine buna eşit olacak veya bu değerden küçük olacak. Tamam mı? Bu yüzden kağıt düşmüyor. Bunun da açıklaması bu şekildedir. Şimdi geldik bu damacanaya. Şuradan bastığın zaman su dışarı doğru akıyor. Bakın dışarı doğru. Hareket neydi? Çoktan aza. Basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere. O zaman dışarısı az, içerisi çokmuş. Peki nasıl çok oldu hocam? Dikkat edin, sen demek ki buraya bir basınç uyguladığında damacanın içindeki basıncı artırıyorsun. Basıncı arttırdığın için iç basınç artıyor dışarıya göre. O zaman içten dışa doğru gidiyor. Bak burada da bu sefer iç basınç arttı diye, dış azaldı diye değil, dışa bir şey yapmıyoruz. Ortam aynıdır. Ve diğer bir soru bu şekilde geliyor karşımıza sorularda. Bakın burada bir delik açtığın zaman bu sıvının akmadığını görüyorsun. Ama ne zaman ki kapağı açıyorsun, sıvı akmaya başlıyor. Kapağı kapatıyorsun, akış duruyor. Sebebi ne? Sebebi şu. Sen bu kapağı kapattığın zaman, tamam mı? Demek ki şu dışarıdaki açık hava basıncıyla, bakın açık hava basıncı her yöne etki ediyor. Her yerde etki ediyor. Tamam, şuraya, buraya, şuraya. Şu deliğe etki eden açık hava basıncı ile şu sıvının oluşturduğu basınç birbirini dengelediği için sıvı akmıyor. Ama ne zaman ki kapağı açtın, buraya da bir açık hava basıncı etki edecek Şurada da bir açık hava basıncı etki ediyordu bu deliğe. Şuranın da bir sıvı basıncı vardı. Bu açık hava basıncıyla bu açık hava basıncının etkisi yok oldu. Sıvı basıncı ne oldu? Tık dışarı doğru hareket edecek. Tamam mı? Bunları bu şekilde açıklıyoruz sorularda. Ve devam ediyoruz hemen sorumuzla. Şekilde deniz seviyesinde bir düzenekte ölçülen cıva yüksekliği gösterilmiştir. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Düzenek deniz seviyesinden daha yukarıya taşınırsa cam borudaki cıva yüksekliği azalır. Bak, yükseklikle şu ters orantılı mıydı? Evet. Yüksekliği daha yükseğe diyor. Yüksekliğini arttırdım, değil mi? Evet. O zaman H, buna H diyelim. H azalır. Bu doğru. Düzenekte daha geniş bir cam boru kullanılırsa cam borudaki cıva yüksekliği azalır. Bir dakika, daha geniş diyor. Biz demedik mi? Kesitine, şekline, tamam, duruşuna bağlı değil dedik. O zaman yanlıştır. Bu söylenemez. Devam edelim isterseniz. Düzenekte cıva yerine daha az yoğun bir sıvı kullanılırsa yükseklik artar. Yoğunlukla yükseklik ters orantıydı. Değil mi? Az yoğun yükseklik artar. Doğru. Düzenekteki kaba daha fazla cıva eklenirse cam borudaki cıva yüksekliği değişmez diyor. Bak, daha fazla cıva eklenirse diyor. Evet, daha fazla cıva eklersen arkadaşım bu yine nereye doğru gelecek, dengelenecek? Yine 76'da dengelenecek, tamam mı? Daha uzun bir cam boru kullanabilirsin. Daha fazla cıva ekleyebilirsin. Ama yine gelip 76'da duracak. O yüzden yükseklik değişmez. Doğru seçeneğimiz neydi? Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Çünkü kesit yine söylüyoruz. Duruşuyla ve şekliyle ilgisi yoktur. İşte sizin sorunuz. Bu soruyu cevaplıyorsunuz, cevabı yoruma yazıyorsunuz ve henüz abone değilsek abone oluyoruz. Arkadaşlarımıza kanalı öneriyoruz. Onları da abone olmasını teşvik ediyoruz. Tamam, beğeniyoruz ve paylaşıyoruz videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.